Benden yaşça büyük olan abim İstanbul Büyükşehir'de e, Cumhurbaşkanımızın imar müdürüydü. E, ve e, Ümraniye Belediyesi'nde imar müdürlüğü yaptı, Alemdağ Belediyesi'nde imar müdürlüğü yaptı, Üsküdar Belediyesi'nin imar servisinde çalıştı ve en sonunda Cumhurbaşkanımızın e, imar müdürlüğünü yaptı ve emekli oldu. Zaman zaman o da e, yani bölgede annemiz burada olduğu için o da geliyordu. Geldiğinde gündüzleri bana yardımcı oluyordu. E, belediye meclisinde sizler de takip etmişseniz e, AK Partili meclis üyeleri sürekli işte abiniz hangi vasıfla e, size yardımcı oluyor, hangi şeyle e, efendime söyleyeyim belediyenin evraklarına tutuyor, dokunuyor gibi bir sürü e, bahaneleri ortaya koyarak e, yani bizi adeta sıkıştırmak istiyorlar. E, geldiğimizde şunu gördük. Çayeli Belediyesi'nin gerçekten teknik anlamda ciddi bir e, birikime ihtiyacı vardı. Daha önce yapılmış olan işlemlerin çoğu ya eksik ya da yanlıştı. Bunları düzeltecek, yoluna koyacak, belediye kurumsal bir kimlik kazandıracak tecrübeli insanlara ihtiyaç vardı. Bu teknik konuda eksikliğimi gördüm. AK Partili belediye meclis üyelerinin de yani sen e, bu konuda abin belediyeye herhangi bir yetkisi olmadan gelip işte dosyalara şuna buna bakacağına gelsin burada çalışsın. Burada burada resmi olarak çalışsın. E, talepleri de olunca biz de işin açıkçası böyle bir tecrübesi olan, kurumsal kimliği birinci derecede memur olan e, kendi yakınımızı bir yakın olarak değil, yani buna bir e, abi veya kardeş ilişkisinin daha da dışında teknik konuda uzman e, olan birisini Çayeli Belediyesi'nin imar servisinde müdür olarak görevlendirdik. Yani bunun doğru bir karar olduğu e, kanaatindeyim. Çünkü kendisi e, yani bu konularda gerçekten Türkiye'de imar konularında sayılı birkaç kişiden bir tanesi. E, kanunların bize göstermiş olduğu e, şekillerde e, imar servisinde hizmetler verecek. Çayeli Belediyesi'nin gerçekten çok tecrübeli bir e, imardan anlayan çok tecrübeli bir e, yöneticiye ihtiyacı vardı. Ki bu kişinin benim abim olması çok da önemli değil. Yani neticede yani bunun vasfına bakacağız. Yani sizin e, hastanızı, yani sizin çocuğunuzu ameliyat eden kişinin profesör abinizin olması yani e, yanlış bir şey değildir. Yani siz hayır bu benim abimdir, o ameliyat etmesin benim çocuğu, götürelim bu yabancı pratisyene yaptıralım demezsiniz herhalde. Yani biz Çayeli'nde işin açıkçası abi kardeş hep beraber, yani zaten bu ilçede hepimiz kardeşiz. Yani bu ilçede hepimiz birbirimizin akrabasıyız.
Dolayısıyla bize hiçbir ücret talep etmeden kendi bilgi birikim ve tecrübesini bize aktarmak için efendime söyleyeyim çok az zaman periyotlarında burada bulunması neden sizi incitiyor? Yani para vermeye mi alıştı?
Başkanım bizi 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 incitmiyor. Ee, halk tarafından bu konu bize sürekli olarak e, önümüze getir.
Ha, bana bu konuda şikayet gelmiyor. Yani bana aslında sorabilirler ya.
İşte size getirmiyorlar işte. İşin, son, işin kötü tarafı da orası.
Evet. Tamam, ben o zaman önümüzdeki süreçte Halil İbrahim Bey'e e, Önümüzdeki süreçte Halil, Halil İbrahim Bey'e uygun bir pozisyon burada bulayım.
İşin kötüsü de orası yani. Kötü, kötü şurası.
Uygun bir maaş da vererek burada onu istihdam edelim yani. Çünkü kendisi, müsaade edin, kendisi yani devlet memurluğuna geri dönebilecek e, şeyi olan, yani benim size sormadan, yani size sormadan açıktan imar müdürü atayabileceğim bir prosedürü olan birisi yani.
Yani işte halk
Yani size hiçbirinize sormadan açıktan alıp imar müdürü yapabileceğim birisi.
orada sıkıntı yok zaten başkanım.
Yok mu sıkıntı?
Yok tabii. E, uygunsa tabii ya.
E tamam, öyle yapalım. Tamam, o zaman ben kamuoyundan özür diliyorum. Yani hiçbir bedel talep etmeden, e, çok iyi bilmediğim konularda kendi aile bireylerimden birisi olan abimden yardım istediğim için, bunun için hiçbir ücret kendisine ödemediğim için, belki onunla da helalleşeceğiz yani.
Yani yine bize yine bize
Ondan dolayı özür diliyorum. Bundan sonra kendisine belediyede uygun bir pozisyon, siz de bu konuda hemfikirsiniz herhalde. O zaman abisini imar müdürü falan yaptı demeyeceksiniz değil mi? Veya işte imardan sorumlu şu bu falan demeyeceksiniz yani.
ya
Kamuoyu peki o zaman böyle dese ne diyeceğiz?
ama başkanım adam gel diyor ki bize e, biri gidiyorum başkana, başkan beni yönlendiriyor şeye.
Tamam ya, sorun değil. Ben sizin şeyinizi çözeceğim. Çözeriz, sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Çözeriz, hallederiz onu, o bizim işimiz yani.
Yoksa size birebir bunu niye size niye söylemediklerini söylüyorum.
Sizin iş...
Niye adama gidip başkana artık öyle korkudan morkudan bilmiyorum.
Benden korkuyorlar da onun için söylemiyorlar ya. Tamam, çözeriz ya. İstedi. Ben de diyordum bu abim ne kadar bu kadar bedava ne kadar çalışacak benimle diye. İyi, kapıyı açmış oldunuz yani, bir maaş ona bağlarız.
Bir maaş o, o sorun değil.
Evet.